Yani duman varsa kesinlikle o kapıyı açıp da söndürmeye çalışmıyoruz. Ama parlama varsa yangın söndürücüyle söndürebiliriz. Bunlar hemfikiriz değil mi arkadaşlar? Çavuş. Arkadaşlar L B G tabii gerçekten aşağı inip seyretmekte fayda vardır. İş yerimizde elektrik yangından bir yangın çıktı. Suyu tuttuğumuz zaman otomatikman kendimize zarar verir. Su iletken bir maddedir. Bunlara birinci derecede müdahale aracımız kuru kimyevi yangın söndürücüleridir. Bunlarla müdahale edeceğiz. Etmemiz gerekiyorsa, etmiyorsak
Hastanede bir yangın olduğu zaman e, buradaki hastaların annesi de babası da sizlersiniz. Nasıl bir yerde bir yangın olsa bir anne çocuğunu çıkartmadan dışarıya çıkmıyorsa, burada böyle bir durum meydana geldiği zaman da yani buradaki hastalar sizin çocuğunuz yerindedir. Onların sorumlusu sizlersiniz. Yani bunu çevirmek bu kadar. Hepsi toplu bu. Bu kadar.
Çavuşum, çavuşum güvenlikçi arkadaşlara
Abi izin verin. Özellikle görevli arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Ha? Tabii. Herkesin evinde var. Hepimizin evinde. Veya evinde e, tüp tutuşuyor. Vatandaş ne yapıyor? Direkt tüpü alıyor, işte pencereden aşağıya atıyor. E, bununla birlikte patlamayacak şeyin patlamasına sebep oluyor. Bize bu şekilde ihbar geldi. İşte evimde tüp yanıyor diye ihbar geldi. Biz olay yerine gittiğimizde vatandaş tüpü aldı, bizim üzerimize attı. Yani tüp bize on beş yirmi metre mesafede patladı. Allah'tan bize bir şey olmadı. Olabilirdi de. Yani burada e, öğreneceğimiz basit birkaç şeyle e, yanan bir tüpe nasıl müdahale edebiliriz onu öğreneceğiz. Öncelikle e, mutfağımız... Çakmak mı? Yok, çakmak diyorlar. Mutfağı değil. Şimdi arkadaşlar söyledik. E, bunun en iyi şekli budur. Yani bu böyle yandığı sürece bunun kimseye hiçbir şekilde zararı olmaz. Bakın. Bu şekilde sıvı olarak yanıyor, daha kötü yanar. Yani biz devrik bir tüp görürsek yanan, ilk yapacağımız şey bunu ayağa kaldırmaktır. Niye? Gaz haline, alev düşüyor, azalıyor. Arkadaşlar Böyle. Evimizde elimize geçeceğimiz herhangi bir battaniye, bezi ıslatıp arkadaşlar tüpe sararak oksijeni ortadan kaldırmaktır ve yangını söndürmektir. Bunu şu şekilde ben size göstereyim.
Olmadı, çek, olmadı. Veriyor. Dinleyin var ne yaparım? Acele etme, biz söndüreceğiz. Şimdi esas da şeydir ha, tecrübe.
Şimdi arkadaşlar böyle bir durumda ne yaparız dedik? Yangın tüpünü elimize alırız. Yangın yerine yaklaşabildiğimiz kadar yaklaşırız. Kendimiz zarar görmeyeceğimiz şekilde. Yangın tüpünün dibini çıkarırız. Hortumunu çıkarırız. Yangına doğru tutarız. Dumana değil, alevin kendisine, yanan şeyin kendisine, aleve değil, yanan maddenin kendisine aşağıdan yukarıya doğru müdahale ederiz. Her zaman rüzgar arkamızda alırız arkadaşlar. Niye? Ee, tuttuğumuz
Aşağı yukarı şöyle, şöyle yap. Şöyle yap.